Sedat Peker yayınladığı yedinci videoda Kolombiya ve Türkiye arasındaki uyuşturucu rotasını şemayla anlattı. A K P'li üst düzey isimlerin bizzat organizasyonun içinde yer aldığını söyleyen Peker, Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım'ın Latin Amerika ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ziyaretleri ile ilgili ayrıntılar verdi. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda işlenen cinayetlerde Mehmet Ağar ve Korkut Eken'in başrolde olduğunu savunan organize suç örgütü lideri Uğur Mumcu'nun katilinin de Ağar olduğunu öne sürdü. Peker, Süleyman Soylu'nun karısının içi çamaşırına saklanıyor sözlerine ise "Senin boynunda tasma takıp köpek gibi gezdireceğim" şeklinde cevap verdi. Fethullahçıların içindeki canavarı gördüm. Fethullahçılarla düşüncelerimi anlatmak istiyorum. Ben seksenlerde sizin masumiyetinizi görüp ya iyi insanlar bunlar diyenlerdenim bütün ülke gibi. Ama ben sizin içinizdeki canavarı gördüm. Şehit Kuddusi Okkır'ın memleketine gidecek ambulans parası yoktu. Ölüsünü evine getirecek parası olmayan adamı Ergenekon'un finansörü diye ülkeyi inandırdılar. Evinde arama yapıyorsunuz general adamın, çocuk pornosu çıktı diye gazetelere haber verdiniz. Başka bir general otele kız arkadaşıyla gidiyor. Otelde ihbar var deyip kadının çantasını ararken avuç içinde bir ekstaziyi bırakıp, büyük skandal, general kadın uyuşturucu partisi diye haber yaptınız. Kan tahlili bile yok, çünkü siz koydunuz. General namuslu adamdı, istifa etti. Daha örnek vereyim mi Ali Tatar? Herkes uyansın diye adam kafasına sıktı. Bunlar gazetede hesap vermeden nereye gidiyorsun diye yazdılar. Sizin elinizde cennetin anahtarı olsa ben o cennete girmem. Ya siz Muzaffer abiyi kanser hastasıyken inim inim inlettiniz, şehit oldu. Ali Tatar da şehittir. Muhabirin soru sorduğu bakanın abisi de FETÖ'cü o zaman. Sülü ne oldu? Ama senin devamlı Fethullah Gülen'le yazıların çıkıyor. Röportaj yapmışsın. Danışmanlarının Fethullah Gülen'e övgüleri ortaya çıkıyor. Bak ben bu kadar açık söylüyorum ya sen. Ben Süleyman'ın buraya maketini koydum. En komiği bir Anadolu Ajansı muhabiri genç arkadaş Süleyman Soylu ile ilgili soru sordu. Adamın abisi FETÖ'cüymüş dediler. Senin elinde devletin imkanlarını yok muydu? Bilmiyor muydun abisinin FETÖ'cü olduğunu?
Onun abisi FETÖ'cü ise, orada iki bakan bu konularla muhatap, onun da abisi FETÖ'cü. Her abisi FETÖ'cü olan FETÖ'cü ise, bakan devletin her sırrının olduğu toplantıyı izliyor. Yaptığınız savunmanın mantıksızlığını anlatıyor. Ciğeri yanmış adam söylüyor. Yarın onu da FETÖ'cü bulursunuz. FETÖ'cüler de öyle yapardı. O onu aramış, o onu aramış, o da onu aramış. Yedinci aramada, bir köyde en sade yaşayan bir insan bile dünyada her insanı silsileyle aramış oluyor. Onun mantığı var burada, anlatmayayım şimdi onu. Devletin ruhunu yok ettiniz. Suçüstü yakalanmış bir insanın ezikliği var üstünde. Şimdi televizyona çıkmışsın. Seni rezil rezil rüsva edeceğim. Üzülüyorum, utanmıyorum, mahcup oluyorum. Devletin bakanına inanan en fazla yüzde dokuz çıkıyor. yüzde doksan bir onun suç örgütü dediği insana inanıyor. Orada oturmuşun, T R T'deki yayın, vücut dili okuyanların hepsi, psikolojisi, suçüstü yakalanmış bir insanın ezikliği hali vardı üzerinde diyor. Gördüm resmini. Yeni uyuşturucu rotası nedir, size delilleriyle ispatlarıyla anlatacağım. Diyorsun ki uyuşturucu satıcısıyla resmimi koymuşsun, bunlar yeni bir uyuşturucu yolu. Ben sana ben sana sizin kurduğunuz o uyuşturucu yolunu anlatacağım herkese. Daha çok konuşacağız. Artık parça parça değil, avuç içi kadar koparma dönemi geldi. Adam uyuşturucu satıcısıysa niye cezaevinde değil? Diyelim ki uyuşturucu satıcısı adam. Senin başında olduğun, sana bağlı olan kriminal suçlar, istihbarat, terör şu sistemle çalışır, bir adamla bir kişinin resmi var, peki bu insanlar o resmi çektirmenin haricinde yan yana gelmişler mi? Bu insan... Uğur Mumcu'nun katili Mehmet Ağar. Uğur Mumcu bence şehittir. Neden öldürüldü? Öldürüldüğü zaman yazdığı yazılara bakın. Hep terör bölgelerinde uyuşturucu tarlaları olur ve silah ticareti. Şehit olduğunda yanına ilk gelen kim? Mehmet Ağar. Katil hep ilk gelir. Sedat Peker arkasında bulunan tahtada yazanları göstererek. Beni bunları açıklamak zorunda bırakma, eğer açıklarsam devlet uluslararası hukuk önünde suçlu duruma düşer, bu yüzden uluslararası hukuku okuyorum ki devlete sıkıntı çıkartmayayım.
Ben inanıyorum, Tayyip abi bunları görecek. Vallahi ben inanıyorum Tayyip abi bunları görecek. Ama bunu da anlamıyorum, bir İçişleri Bakanı, sinir kontrolü olmayan bir adama, televizyondan, karısının iç çamaşırlarının arkasına saklanan diyor. Biraz namus. Rahat ol, ben sana böyle bir şey demem. Utanmadan rezil ettin kendini. İnsanların bir parça saygısı varsa da o sözden sonra o da kalmadı. Sonu nasıl bitecek önemli değil. Ya devletin televizyon kanalında bir insanın eşinin iç çamaşırını ağzına dolayan adam hala orada oturuyor. Ulan hangi bakan böyle bir namussuzluk yapabilir? Köpek tasmasıyla dolaştıracağım seni, işemekte yasak sana. Sen adam değilsin, bu yüzden bakan falan değilsin. Anlatacağım. Yangınlar geliyor. Sonu nasıl bitecek önemli değil. Ben sabaha kadar devlete zarar gelmesin diye uluslararası hukuk okuyorum Sülo. Suriye ile kalmam, o tarafa geçeriz. O zaman öyle şeyler olur inan. Devletin aleyhine söylemem. Siz yapın, beni sevenleri toplayıp zulüm etmeyi düşünüyormuşsun Sülo. Remzi Gürbey, sen istediğini alamadım biliyorum, sen de sıkıntı yok. Adam nasıl küçültülür göreceksiniz. Yapın devletten resmi açıklama, uluslararası hukuku bağlayacak. Sabah buradan ayrılmazsam şerefsizim. Nasıl gözünde suçluluk psikolojisi yakalanmışsın. Bana neler ettiniz Sülo. Parça parça koparma evresi bitiyor Sülo. Kütle kütle koparacağım. Bu çocuğunun gözyaşı için olacak hikaye değil diyorlar. Bizim insanımızı tanımıyorsunuz. Fireden dolayı yorgan yakmak bizden geliyor. Marazım tuttu. Sülü geliyor gelmekte olan. Senin akraban var ya Sadık Soylu. Bir iş yeri var Ankara'da, Next Level diye geçiyor. Bu devletin bir yeri, bütün bürokratlar orada. Murat Kurum mu yönetiyor, Sadık Bey mi? Bir de bir adam var. Erdal Kayapınar. Bu adamla ilgili FETÖ soruşturması nasıl kapandı? Sonra da FETÖ'cülerle ben yakınmışım. Bu adam ya gerçek FETÖ'cü ise? Adam her şeyi depoluyordur. Bu işin hesabı olacak diye. Devleti yok ettiniz. İnsanlar FETÖ'ye inanmıyor artık.